Şimdi düşman da yok. Biz ne yapacağız? Biz mekanlarımıza doğru çekilelim. Aa, burada benimdi. Burada benimdi. Bak Akrum kardeşim ordu kurmuş. Siz adamlarla barış anlaşması imzalıyorsunuz. Bu adamın masraflarını kim karşılayacak? Kaleyi yönet. Şuraya biraz daha para koyalım. Koy. 9 güne düştü lan. Öbür taraflarda para yok, ben söyleyeyim. Bak. Şimdi o taraflara gideceğiz. Para koyduk mu direkt lak diye düşecekler. Bu Akrum hala orduyu dağıtmadı yalnız. Onu izliyorum bir taraftan da. İnşaat yok lan burada. Niye? Kışla yapın oğlum. Kışlamız yokmuş lan mekanda. Koy 4.5K. Tamam. Konut. Milis milis. Hadi milis eğitmeni. Eğitim baba. Amprella'ya gidelim. Şu Washington'dan yiyecek alalım. Pamuk mu yiyelim kardeşim ya? Ulan bizim köylüler hiçbir şey yetiştirmiyor ya. Çok kötü. Refah düzeyi 0 ya. Şimdi kenti yönet. Ne yapılıyor? İstihkamlar yapılıyor. Nusun, ben böyle bir şeyin emrini vermedim lan. Kesin sen yaptırıyorsun bunu ha. Bana öyle geliyor. Buraya da şöyle 5K koy, 381 gün. Lan 1000 daha koysak bayağı düşüyor ya. Para aldıkça koyacağız buraya. Anlaşıldı. Ya Nusun bir şey konuşacağım diyorsun. Konuşmuyorsun kardeşim. Saldım ben artık seni. Bizim klanda bizim çocuklara ne oldu ya? Jatu ve Alte. Epic Rotea'da. Gidip baksam mı ya? Ulan çok uzak be. Çok uzak be. Bu ordu nereye gidiyor abi? Kesin Sturge ile savaşacak bunlar bak. Nereye? Akragora'ya gidiyor. Akragora'yı biz almadık mı? Öyle bir yer hatırlıyorum ben. Biz Akragora'yı almıştık. Aa bura köy. Neyse baba şu tarafa doğru gidelim. Asker alalım. 8-9 tane askere ihtiyacım var. Makep'ten alırız.
Asker topla. Şunlar gelişmiş bak. Bunlardan al. 3 taneye daha ihtiyacım var. Sapeşte. Tamam. Tamamdır baba. Birliğini yemek için birkaç hayvanı kesti. Keserler. Keserler abi. Biz onları zaten yesinler diye tuttuk orada. İnşallah at kesmiyorlardır ya. At kesiyorlarsa o sakat işte. Ulan yiyecek bir şey yok mekanda ya. Koyun al. Domuz al. İnek al. Ha varmış ya. Ulan balıkların hepsini aldım. O kadar da değil. Şöyle yap. Beşer onar tane al bunlardan. Keseceklerse işte şu koyunu falan kessinler. Keçiyi. Arenada maçı var mı? Yok. Tamam gidelim geri. Monçuk bak bir tarafa savaş ilan et. Yok lan ilan etme. Ben senin bana verdiğin görevi yapacağım. Pardon değil mi? 10 ay kalmış. 10 ay kalmış. Agalmon'da görülmüş. Agalmon nerede? Tamam. Senin bana verdiğin görevi yapacağım ben Monçuk. Eğer ben oraya gidene kadar bir savaş açmazsanız başımıza. Ulan Agalmon dünyanın öbür ucu ya. Neyse gidelim abi. Gidelim. Epikrotea'ya da uğrarız. Bizim çocuklara bakarız. Bir savaş çıkarsa geri dönerim ama. Bu herif Agalmon'dan çıkar ben oraya gidene kadar. Sen hızlıca gel reis. Şöyle. Gel baba. Phadon piçi. Neredesin? Oğlum bu herif esir alınıp duruyor mu? Bir gündür Agalmon'da diyor ya. Neyse gidelim gidelim. Yapacak bir şey yok gidelim. Diyatma. Epikrotea. Neredesin? 2 gün önce Agalmon'da diyor ya. Oğlum siz şaka mısınız ya? Şaka mısınız siz? Olamaz ki böyle bir şey.
Penoria var kalede. Tamam, turnuva var, anladık. Bizim çocuklar nerede ki? Kalede değiller. Kalede olamazlar zaten. Şehirde de yoklar. Handalar mı lan? Kurtarılacak kimse yok. Geç onu. Bu gerizeka... Aha. Makalo. Oğlum burası Sturgellar'ındı lan. Almışlar. Bu herif kim? Aha pardon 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 pardon. Oğlum. Buldum seni. Savaşı da çıkarttım şu an. Şu an savaş çıkartıyorum. Şu an savaş çıkartıyorum. Yakala baba. Bu sendin değil mi lan? Bizim görevden aldığımız. Düşmanlar Monçuk Tulak. Oraya beni de yaz. Oraya beni de yaz düşman olarak. Ne yapıyorsun? Monçuk'un uşaklarından biri misin? Beni bir hayvan gibi avlayabileceğini mi sanıyorsun? Evet. <laughs> Oğlum adamın da tırpan var, tırpan. Çatal var. Bu ne amına? Bununla mı beni yeneceksin? Öyle veya böyle seni yakalayacağım. Merak etme, saldırmak gibi bir niyetim yok. Bu ne demek lan? Bir tavşan yakaladığını sanıyorsun. Ama aslında bir aslan yakaladın. Oğlum sen misin aslan? Tek adam kaybetmeden aldım seni lan. Ya bak öngörüyorum. Şu an öngörüyorum. 5 dakika sonra hiç adam kaybetmemiş olacağım. Buna eminim.
Infantry! Get moving! Get arrows! Onwards! Good man!
Peşime gelin siz. Siz de saldırın.
Mounted up! Command is yours!
Bu Phadon mu lan? Bu Phadon mu? Oh, yetişemedim. Phadon değil. Phadon değil bu. Tek atacağım oğlum. Tek atacağım sana. Gel. Gel gel. Kaçma kaçma. Of. Oğlum adam yok oldu lan. Adam yok oldu. Bizim okçuların üstüne doğru gitti, adam yok oldu. Üzüldüm adam için. Bu Phadon. Bu Phadon herhalde. Yo, Phadon değil.
Ya hak. Baba dönün. Bizim orduyu yalnız bırakmayalım. O kadar afilli laf söyledik yani boşa gitmesin. Okçulara da alalım biz. Bunlara da charge verelim. Araya girdim aldım. Pardon. Sensin lan. Bu sefer sensin oğlum. Açın açın açın. Ben o herifi alacağım. Nerede lan o? Aa, gözüm seçmedi. Hadi be, bizim adama taktım. Düşürdüler abi. Bizimkiler düşürdü. Ben kimseyi alamadım mı ya? Yok, bir kişiyi aldım. Bir kişiyi aldım ya, doğru. Pardon. Ne oldu oğlum? Ne oldu aslanım? He? Ulan sırtımızdan iki tane ok yemişiz. Ama herif bize diyordu ki işte sen beni yakalayamazsın. Aslan avladın. Ne oldu lan? Ha? Tek bir adamın bile ölmedi. Tek bir adamın bile yaralanmadı. Aslan parçası. Kinlendim herife ya. Kuzey İmparatorluğu bize savaş açmış. Allah. Benim çocukları esir aldılar, kardeşlerimi. Kader acımasız, senin tutsağın oldum. Ama Monchug'un kirli işlerini yapmak zorunda değilsin. Onurun adına beyim. Beni dinle. Ya oğlum. Devam et, dinliyorum. Serbest kalmak için onun söz verdiğinin iki katını öderim beyim. İnan bana, para karşılığında onun için adam kaçıran biri olarak tanınmak istemezsin. Bir avuç fazla gümüş için sözümden döneceğimi mi sanıyorsun? Tam bizlik bir laf. Başta bu görev için Monchug'un parasını almış olmaktan daha kötü değil. Bir düşün. Düşünmüyorum abi. Gel. Gel, seni aldım. Şu Sturgiyalıları da mı alsam, alamam. Ordumda yer yok. Çünkü adam kaybetmeden aldık bu herifi. Siz şuna yükselin. Siz şuna yükselin. Siz şuna. Siz de şuna alın. Tamam mı?
Şimdi. Buradan çıkalım yalnız. Biz işte bu herife dalınca bizim kardeşleri esir aldı bunlar. Bunlar hain, bunlar şerefsiz. Küçücük çocukları bu olaya alet ettiler. Çarpma hasarı daha yüksek, hızı düşük, manevrası düşük. Canı yüksek. Hayır, istemiyorum. Ben atımla mutluyum ya. Ayak hakimiyetini ver. Ulan bizim çocuklar da var ya. Bak bizim şu ufaklıklar esir düşe düşe bir hal oldu be kardeşim. Yeter be. Bunlar büyüse de bir an önce yanımıza alsak ya. Merak etmeyin lan. Sizin kılınıza zarar veremezler. Biz varız burada. He, Padon'u ya Monçuk'a ver diyor ya da şey yap diyor. Bak bak Monçuk'tan şey gelmiş. Padon'u yakaladım. Çaresiz görünüyor ve Monçuk'a gönderilmekten çok korkuyor. Dolayısıyla serbest bırakılmak için toplam 10.000 dinar. Yani Monçuk'un onu yakalanması karşılığında ödemeye hazır olduğu paranın iki katını teklif ediyor. Diğer yandan Monçuk Padon'un yakalanmasından kısa bir süre sonra bir mektup gönderdi. Okuyalım. Sevgili Hagorum, Padon'u yakaladığını duydum. Bu harika bir haber. Aracılarımdan biri seni söz verdiğim ödülle birlikte klanıma ait olan en yakın yerleşkenin kapılarında bekliyor olacak. Tutsağı mümkün olan en kısa sürede ona teslim etmelisin. Onun için planlarım var. Teşekkürlerimle ve en iyi dileklerimle. Baba ben aracıyla falan uğraşmam. Ben direkt getirir sana, senin ellerine bırakırım. Tamam mı? Savaşı da çıkarttırdım zaten. Başlattım savaşı. Akrum kardeşim sen de boşuna toplamadın orduyu. Ben zaten senin için yaptım. <laughs> Ne? Monçuk nerede? Ha bu. Bakalım. Monçuk Okutan'daymış. Yerini biliyorum Okutan'ın. Ama çok uzak. Ben gidene kadar inşallah bu taraflara gelirsin.
Bizim çocuklar için fidye ödeyeceğim ben. Umbrella'dan geçerken oradaki handan fidye ödeyeceğim. Salsınlar çocukları. Bu arada ben bu görevi para için de yapmıyorum. Ya Monchuk vermiş ya. Ne yapayım? Adam bizim bağlı olduğumuz krallığın başı. Bak Akrum, sana yeni hedef çıkardım ya. Biraz mutlu olun oğlum. Oğlum ya fidyeyle kurtarılacak tutsaklar bizim çocuklar işte ya. Kardeşlerimiz çıkmıyorlar. Tamam. Geliyorum ben Monchuk. Neredesin? Kuruluk'taymış. Ulan nereye gidiyor? Ben de şöyle gidince dedim şuradan mı geçecek? Şimdi neredesin Monchuk? Bir gün önce Kuruluk'ta görülmüş. Oğlum Kuruluk'ta ne işin var ya? Allah'ın unuttuğu yer oğlum burası. Baltakant'ta mısın acaba? Ben de Monchuk esir aldın sandım ya. Bir de kışmış o. Anat'ın birliği. Mesui'ye bak, 216 kişi toplamış tek başına. Helal olsun be. Helal olsun be. Ker git işte ya. Ker git abi. Lan bu Monchuk nerede ya? Çaykan'da git. Oğlum Çaykant T nerede ya? Ya kardeşim. Ya şurada bir rapor sistemi diye bir şey yapmışsınız. Kim yap? Sövmek istemiyorum ya. Eskiden gidiyorduk soyluya soruyorduk. Direkt nokta atışı yerine veriyordu. Rapor sistemi çok kötü ya. Monchuk nerede oğlum? Şimdi Jogris'e ışınlanır bu herif. Ben eminim. Işınlanır oraya. Joguris için buradan gidecek. Ben de oradan geldim zaten. Aşağıdan da gidebilir. Aşağıdan gitse. Jatu kaçmış lan.
Oha! Bizim krallığın yarısı esir alındı abi. Yarısı esir alındı. Jatu kaçmış. Helal olsun yiğidim. Bak bak bak. Boyu kadar kılıç taşıyor bak. Bu çocuk bizden abi. Bu daha büyük. Alte. Ama o kaçamamış. Alte kız mı lan? Alte kız olabilir. Bak bak aşağıdan gidiyor ya. Tulak da kaçtı. Biz bu kadar yer aldık da Khuzait'ten ayrılınca ne olacak? Bizim bayağı ilişki kasmamız lazım hazır buradayken. Akrum bir ordu kurdu gitti. Herkes tutsak oldu anasını satayım. Herkes esir alındı. Bak Monchug 817 yine yapıştırmış ya. Monchug al şu herifi. Bana verdiğin görev hakkında. Oğlum adam yanımda ya. Adam yanımda yanımda. Nereye gitti oğlum adam? Lan nereye gitti herif? Aha buradaydı. Ben adamı esir almadım mı? Biz Monchug'u ararken mi kaçtı bu herif? Hay sıçayım ya. Elimizdeki adamı kaçırdık. Götürüp bir yerleşkeye teslim etseydik böyle olmayacaktı. Lanet olsun ya. Neyse bir daha alırız ya. 1490 1500 kişi ya. Oha. Biz niye saldırmıyoruz? Bu adamlar niye ölüyor kardeş? Durduk yere.
Neyse bir daha yakalarız ya Phadon'u. Bir kere yakalamıştık ama bir daha yakaladığımda da ilk Monchug'un yerleşkesine bırakıyorum. Hemen. Acilen gördüğüm ilk Monchug'un yerleşkesine. Ne para aldık, ne adamı Monchug'a verdik. Sinirlendim abi. Şimdi kesiyorum herkesi. Kaldır kaldır. Bunu da kaldır. Heh, tut tut ucundan Darkan. Çık bakayım. Çık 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 çık. Ben de çıkıyorum hadi. Arkandayım. Ok mu atıyorsun oğlum arkadan? Arkacı herif. Gönderli silah bazen şey oluyor ya. Uzun kaçıyor. 52 vurdum. Oy. Oy oy oy. Vurma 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 vurma. Terbiyesizlik yapmayın oğlum. <laughs> Nasıl bağırıyor? Ölmek istemiyorum abi. Salın beni. Beni salın. Ben şu yukarı çıkayım da ok atayım bunlara en iyisi.
Tam arayıp da bulamadığım şey bu. Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Kafasını yardım herifin. Herifin kafasını yardım. Ya hak. Huhu. Adamın kafası da çok güzel oturuyor ya. Ulan yeri yıktım, adama hiçbir şey olmadı. <laughs> Adam bana tırpan sallıyor. Ben adama taş atıyorum ya. Böyle bir şey var mı? Hayır hayır hayır. Ateş lan oğlum. Ne yapıyorsun? Ya bak öyle ok atılmaz kardeşim. Terbiyesizlik yapmayın lütfen. Aşağıdan biri daha geliyor. Gelmiyor, bizim adamlar alır onu. Of, bizim adamların hepsi girmiş. Dedim bizim adamları uçuracağız şimdi. Canım çok az ya. Ölmek üzereyim, ölmek. Değmedi. Ben değer diye düşünmüştüm. Ben değer diye düşünmüştüm. Nerede lan adam? Siz kovalıyorsunuz, bağırıyorsunuz. Ha. Tamam. Hallettik. Yukarıda var mı? Yo. Yukarıda kimse yok. İnişe bak. Şöyle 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 iniyor. Ya hak. <laughs> Taş atmak kadar zevkli bir şey yok ya. Victory. Canım bitti ya. Harbiden canım bitti. Bir süre yatmam lazım benim. Bir süre yatmam lazım. Aa bak bunlar hep bu kalede şeymiş. Oğlum 4 nüfuz ne ya? Ben o kadar taş attım herkese. %5 kalmış canım. Yani bir ok atsalar şöyle sıyırsa ölüyorum. Direkt.
Atrion. Atrion. Bunlar Saneopa'ya girecek. Atrion'u bana versenize. Atrion'u bana verin ya. 24. Benden yüksek Mesui var. Harunak var. Hurunak var. Bana vermezler. Ben Mesui'yi de arayı iyi tutmak için buna verebilirim. Neyse boş ver. Saneopa'ya giriyorlar. Saneopa'ya oynayabilirim. Hayırlısı olsun ya. Bizim zaten bakın şu bölge bizim bak şu. Şu simgeli neresi varsa bizimdir. Daha da büyürüz ya. Daha da büyürüz.